Bugün burada otuz dört vatan evladının şehadet haberini almanın derin üzüntüsünü milletimizle paylaşmak için toplandık. Şimdi öncelikle sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Hain saldırı sonucu hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyor, yakınlarına ve Türk milletine başsağlığı diliyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ali Ergün Karaca Bey'i sahneye davet ediyorum.
Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu ülke için bugüne kadar canlarını gözünü kırpmadan feda etmiş, yaşamlarından hiçbir an tereddüt duymadan vazgeçmiş bütün şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyorum. Allah hepsine rahmet eylesin.
İblis'te gerçekleşen hain saldırıda e, şehit olan askerlerimizin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Üniversitemizde yapılacak tüm kutlama ve eğlence etkinlikleri rektörlüğümüzün aldığı kararla ileri tarihlere ertelenmiş bulunmaktadır.
İstanbul Arel Üniversitesi olarak şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Allah yüce Türk milletini her türlü beladan korusun, devletimize kuvvet versin, ordumuzu daima muzaffer kılsın diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.